Evet arkadaşlar, hepinize tekrardan merhaba. Bugün sizlere takipçi kazanmanın çok güzel bir yöntemini göstereceğim. Ee, yeni bir site buldum arkadaşlar. Çok güzel bir site, size güzel yöntemler sunuyor. Mesela size görevler veriyor. Görevleri tamamladığınızda size puan veriyor. Onun haricinde siteye para kazanarak da, yani hiçbir şeyle uğraşmak istemiyorsanız siteye para para ee, para göndererek de takipçi satın alabilirsiniz. Yani çok güvenilir bir site. Ben denedim, yani çok güzel ödeme kanıtları da var. Para da kazandırıyor size arkadaşlar. Mesela verdiği görevleri tamamladığınızda o puanları isterseniz kendinize takipçi, YouTube abone falan yapabilirsiniz. İsterseniz de puanlarınızı biriktirip paraya çevirip ödeme yöntemlerinden kendinize o parayı çekebilirsiniz yani. Çok güzel bir site arkadaşlar. Şimdi size göstereceğim. Sitenin adı arkadaşlar Takipçile Kazan. Gördüğünüz gibi ben zaten linklerde linkini bırakacağım size arkadaşlar ee, açıklama kısmına. Arkadaşlar kayıt ol bölümü var. Kayıt ol bölümüne girdim ben. Buradan kullanıcı adı belirliyorsunuz kendinize. Ayrıyetten e-posta giriyorsunuz. Tekrar e-posta, şifre, tekrar şifre arkadaşlar. Ondan sonra cinsiyeti seçip ülke Türkiye zaten. Ben robot değilim onayladıktan sonra bülten abone ol, onu tam bilmiyorum, ona tıklamayın ama. Gönder deyin arkadaşlar. Ondan sonra arkadaşlar sizi böyle bir ekrana atıyor. Böyle bir ekrana atıyor. Burada görevler diyorsunuz arkadaşlar. Şurada jeton bölümü var. Hesap bakiyesi bölümü var arkadaşlar. Görevler diyorsunuz. Burada jeton kazandıran görevler işte arkadaşlar. YouTube'e otomatik video izleme arkadaşlar. Ona tıkladığınızda otomatik kendi kendine video izletiyor. Puan kazandırıyor size. Onun haricinde burada YouTube'e video izle var. altmış saniyelik video izliyorsunuz. Size e, puan kazandırıyor. Onun haricinde yüz yirmi saniyelik var. YouTube'e izlediğin kadar kazan var. YouTube'e video beğen var. YouTube'e abone ol var kanallara. Puan kazan. YouTube'e yorum yap kazan var. Yani böyle seçenekler var arkadaşlar gördüğünüz gibi. Eee çok güzel bir site arkadaşlar. Mesela e, altı bin jeton topladınız mı arkadaşlar bir T L'ye çevirebiliyorsunuz. Şurada daha fazla diyoruz e, mesela jetonu bakiyeye çevir. Yani bakiyeye çevirirseniz de zaten kendinize o bakiyeyi çekebiliyorsunuz. Ödeme talebi diyorsunuz hatta. Burada papara numaranızı bırakmış. Numaranızı giriyorsunuz. Çekmek istediğiniz miktar. Bakın parayı çek aktif. Çekmek istediğiniz miktar. Banka zaten papara. Ben robot değilim onayladıktan sonra gönder diyorsunuz. Paranızı alıyorsunuz. Yani arkadaşlar çok güzel bir site. Ee, tavsiye ederim yani. Linkini bırakacağım arkadaşlar. Siz bir deneyin. Ee, kendinize takipçi falan göndermeyi deneyin yani. Çok güzel bir site. Hiç uğraşmak istemiyorum diyenler direkt şuradan bakiye yükle desin. Bakiye yüklem, yükleyerek kendinize yani takipçiyi direkt satın alabilirsiniz. Ya da böyle uğraşarak da yapabilirsiniz. Ee, benden bugünlük bu kadar arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Referans linkimi bırakacağım ee, yorumlara. Eğer bana destek olursanız çok mutlu olurum. Kendinize iyi bakın. Sizi seviyorum. Allah'a emanet olun.